Botoks veya botulinum toksini bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri e, uygulanan ve kullanılan bir ilaç. İlk aşamalarda göz çevresindeki tikler tedavi ediliyordu bununla. Göz çevresindeki tikler tedavi edilirken o bölgedeki çizgilerin geçildiğini görünce estetik amaçlı birçok e, başka konularda da uygulanabileceğini sonucuna gelindi. O tarihten sonra yüz bölgesinde özellikle yüzün bir bölü üç üst bölgesi, yani göz çevresi, kaş arası ve alın çizgilerinde, bazen dudak üstü çizgilerinde, bazen çene bölgesine veya boyundaki yatay çizgilerde veya dekolte bölgesindeki V çizgilerde bu bölgedeki kırışıkları açmak amacıyla kullanılmaya başladı. Göz çevresindeki kırışıklarda geçtikten sonra zaten yüze ferah bir görüntü vermek amacıyla, kaş arasındaki çizgilerde aynı şekilde kaş çatma çizgilerimiz varsa geçtikten sonra yüze daha açık ve daha fresh bir görüntü vermek için ve alın bölgesindeki yatay çizgilerde geçtikten sonra hem alın bölgesinin daha net görünmesi hem de kaşlarda hafifçe bir düşme veya esneme varsa onları da toparlayıp yüze genel olarak daha fresh ve daha doğal bir görüntü veriyor eğer uygulanan kişi bu e, uygulamayı doğal bir şekilde yapıyorsa. Bazen dudak üstü çizgiler, çizgilerinde e, çok sigara içmeye bağlı veya çok mimik kullanmaya bağlı çizgi varsa botoks ve onun yanında dolgu maddeleri de uygulanabiliyor. Boyun bölgesinde ise boyundaki yatay çizgiler, yani dairesel şeklinde olan çizgilerde botoks uygulanabiliyor ve dekolte bölgesinde de aynı şekilde V çizgilerinde botoks ve onun yanında yine vitamin enjeksiyonu veya başka dolgu maddeler de tercih edilebiliyor.